Sözün bitip modanın konuştuğu yarışma Doya Doya Moda'da haftanın ikinci günündeyiz. Günün konseptini öğrenmek için Bakırköy'de bizleri bekleyen kızlarımızın yanına gidiyor ve yepyeni bir günün başlangıç zilini çalıyoruz. Hanımlar günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız bugün?
İyiyiz.
Dün podyumda yaşanan en yüksek puan kimde tartışması bugün de devam edecek mi diye merak ediyorum doğrusu.
Benim öyle bir iddiam olmamıştı ama Gülşah Hanım böyle bir şey istedi. İstediyse biz de gösteririz. Ben hala bilmiyorum. Kendisi baktı mı bilmiyorum.
Nasıl bakayım ben?
Hala şu an bilmiyorum. Muhtemelen sen bize bu konuda yardımcı olursun diye düşünüyorum.
Evet ses biliyorsun tam 7 günüm yoktu. Bunu da hesaplayarak çıkartırsak müthiş olur. Ben kendime güveniyorum. O güne kadar hep önde getirdim total puanda. Küçük bir ortalama alınırsa yine önde olacağıma eminim total puanda.
Bunun hesaplamasını en kısa sürede yapıp sizleri bilgilendireceğiz hanımlar. Merak etmeyin. Bu arada Su'yu dünün birincisi olduğu için tebrik ediyoruz.
Bravo.
Bugün alışveriş için neredeyiz?
Bakırköy.
Konseptinizi açıklamaya ne dersiniz?
Bot, çanta, şal uyumu.
Bot, çanta ve şal uyumu konsepti için bütçeniz tam 950 lira.
Bravo.
950 lira bütçeyle Bakırköy'deki 2 saatlik alışveriş süreniz başlıyor. Kızlarımız Bakırköy sokaklarında bot, çanta ve şal uyumu için kombin aramaya başlarken ilk olarak Eda'ya günaydın diyoruz.
Merhaba The Ses, merhaba izleyenler. Bugün neredeyiz? Bugün Bakırköy sokaklarında koştur koştur alışveriş yapacağız. Peki bugünkü konseptimiz ne? Bot, çanta ve şal şıklığı. Sen söylemeden ben hepsini söyleyeyim. Peki Eda sen nereye gidiyorsun? Ben plastik cerrahi işlemim var. Bu yüzden doktorumla ön görüşmeye gidiyorum. Böyle.
Bu kadar hazır olduğuna göre alışverişe başlayalım mı?
Evet The Ses'cim.
Günaydın Aleyna.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes.
Bot, çanta ve şal uyumu konseptinde nereye gidiyorsun?
Dış ses, ben bugün Paris'teyim ve Yasemin Hanım'ın Paris'te yaptığı defileyi izlemeye gidiyorum.
Alışverişe nereden başlayacaksın peki?
Önce botumu ve belki çantamı alacağım. Geldim sayılır zaten. Hemen başlayalım dış ses, gel.
Günaydın Melike.
Günaydın dış ses. Nasılsın bugün?
Ben gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun bugünün konseptinde?
Ablamların yanına tatile gidiyorum. Fakat sürpriz yapacağım. Bir anda bir kafede arkadaşları onu toplarken kapıdan ben gireceğim ve ben geldim diyeceğim.
Nereye gittiğini öğrenemedik ama.
Yunanistan'dayım bugün.
Alışverişe hazır mısın?
Hazırım, hadi başlayalım.
Günaydın Aslı. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Konseptimizi yeniden hatırlatır mısın?
Konseptimiz bot, çanta ve şal uyumu. Ben de bugün müzik okuluna gidiyorum.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Alışverişe başlayalım.
Sen alışverişe başlarken biz de Su'ya günaydın diyoruz. Nasılsın Su?
Çok iyiyim. Dün günün birinciliğinden sonra <laughs> harikayım. Hedefim her günü gün birinciliği tamamlayıp kolyeyi almak.
Hülya da daha önce böyle bir iddiada bulunmuştu ama gerçekleştiremedi. Sen bu döngüyü bozarım diyor musun?
Evet diyorum.
Meydan mı okuyorsun yoksa?
Herkese.
Bugünün konseptinde nereye gideceğini öğrenelim mi?
Arkadaşlarım evlendiler fakat ben düğünlerine gidemedim. Şimdi onları ben güzel bir yerde, güzel bir yemeğe götüreceğim.
Nerede olacak peki bu yemek?
Paris'te yemeğe götürüyorum.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Başlayalım, hadi.
Günaydın Yağmur. Sen nereye gidiyorsun bugünün konseptinde?
Ben bugün Kartalkaya'da kızlarla kahve içmeye gidiyorum.
Alışverişe nereden başlıyorsun?
Alışverişime terziden başlayacağım. Terziden kumaş ölçülerimi alıp hemen sonrasında kumaşçıya gideceğim.
Hadi hemen başla o zaman. Günaydın Hülya. Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Ben bugün nereye gidiyorum biliyor musun? Fashion Week'e gidiyorum dış ses.
Nerede gerçekleşiyor peki Fashion Week?
Londra'da. Hadi başlayalım.
Kızlarımız Bakırköy sokaklarında mağazaları gezerken biz de Eda'nın yanında alıyoruz soluğu. Eda ilk kombinini denemiş bile.
Merhaba dış sesçim. Şöyle bir cinim var. Böyle görüyorsun. Böyle bir balıkçım var ama ben siyah balıkçı düşünüyorum. Siyah bir kabanım var. Buraya şalımı atacağım. Tek omzumu kapatacağım. Şuradan sokuşturacağım. İşte böyle dış sesçim. Fiyatlarını hemen söyleyeyim. 700 TL kabanım, 50 TL balıkçım, 100 TL cinim.
Yeni bir kombin denemeden önce Aleyna'ya olan tavırlarının özel bir nedeni var mı?
Ben Aleyna'yı gerçekten çok gıcık olduğumu söyleyemem. Zaman zaman evet gıcık oluyorum. Yalan değil, doğru söylüyorum. Ama en çok gıcık olduğum Hülya.
Sizin hazmedemediğiniz şey benim başarım ve izleyicinin beni çok sevmesi. Cidden bunu asla hazmedemiyorsunuz. Daha sizin hazmedemeyeceğiniz çok şey olacak. Çok üzgünüm sizin adınıza.
Aslında Hülya'yı seviyordum ama ve lakin ben kolye aldığımda yaptığı tepkiden sonra onun da o kızdan bir farkı olmadığını keşfettim, fark ettim.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Lütfen hislerini anlat bize.
Hırsı uğruna kibarlığını, naifliğini kaybetti. Mesela Aleyna ben kolye aldığımda eminim ki bozuldu, sinir oldu. Çünkü suratını gördüm, böyle bakıyordu. Ama bir laf söylemedi bana yani. Bir gıcık bir cümle kurmadı yani. Bir şey söyleyeyim mi? Bu programda bence hiç kimse kimseyle arkadaş olmasın. Hepsinin kendine göre ayrı ayrı kötü huyları ve iyi huyları var. Ben vazgeçtim ya, kimseyle arkadaş olmayacağım.
Biriyle arkadaşlık kurmayı mı planlıyordun yoksa?
Bugün kahvaltıda Aslı'yla birazcık sohbet ettik. Hoşlaştım ondan. Ama korkuyorum. Yani çünkü sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş ya. Ben bu programa ilk geldiğimde evet bütün kızlar benimle arkadaş olmak istedi. Hepsiyle sıcaktım, samimiydim. Hatta şey diyorlardı, tarafını seç, herkesle iyi olamazsın diyorlardı. Tarafımı seçtim. Sonra hepsi bana cephe aldı. Çünkü en sevmedikleri kızla arkadaş olduğum için hepsi cephe aldı. Ama bir şey söyleyeyim mi? O kızla da olmaması gerekiyormuş. Bence ben tek kalayım ya. Ben çam ağacı gibi tek kalmak istiyorum.
Başka bir kombinin var mı bu arada?
Vardı sesçim. Bay bay.
Bu denediklerin bot mu Aleyna?
Evet dış ses, bu bot.
Fiyatı ne kadarmış botların?
700 TL'ymiş dış ses, fakat biliyorsun hem bizim programımıza özel hem de bize özel çok iyi indirimler olabiliyor bu mağazada.
Bu botları mı alıyorsun peki?
Hiç belli olmaz bana. Kasaya git ve beni bekle dış ses. Bay bay.
Aleyna farklı bir bot seçerek soluğu kasada alıyor. Seçtiği model için doya doya modaya özel indirimle toplamda 100 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Bot, çanta ve şal uyumu konseptinde Aslı da ilk olarak kıyafetini seçmeye karar vermiş.
Evet dış ses, biliyorsun ben bugün müzik okuluna gidiyorum Beşiktaş'ta. Bu yüzden böyle bir şey giymeyi tercih ettim. Üzerime de bir şal ve bir çanta botla tamamlayacağım.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış?
Elbisem 200 TL, kabanım 500 TL.
Deneyecek başka bir kombinin var mı?
Bir kombinim daha var dış ses.
Aslı kabine giderken biz de Melike'nin yanına geliyoruz.
Kendimi kaybettim buraya gelince, inanılmaz çeşit var ve hepsi neredeyse %90'a tarzım yani. Nasıl seçeceğim onu düşünüyorum deli gibi şu an.
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Yeşil botumuz 400 TL. Ben bir de sol ayağıma farklı bir şey giydim. Siyah botumuz da 500 TL.
Bunları almaya bütçen yetecek mi?
Dış ses, üzümünü ye, bağını sorma. Kasada görüşürüz. Bay bay.
Melike seçtiği botlar için doya doya modaya özel indirim alarak sadece 200 lira ödeme yapıyor. Biz de hızlıca Su'yun denediği kombini inceliyoruz. Su, nasıl bir kombin böyle bu?
Çok beğendin değil mi ses?
Beğendim tabii ki. Ne kadarmış fiyatları?
Üzerimdeki 1300 TL, elbisem 450 TL, kemerim 150 TL'ydi galiba.